Yeditepe Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı yayınına başlıyoruz. Bugün yayınımızda Görsel İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Bölüm Başkanımız Sayın Profesör Doktor Neda Üçer, Görsel İletişim Tasarımı 2019-2020 mezunumuz Mert Akıncı ve Görsel İletişim Tasarımı 3. sınıf öğrencisi İrem Özkan olacaklar. İlk olarak bölüm tanıtımını gerçekleştirmek üzere bölüm başkanımız Sayın Profesör Doktor Neda Üçer'e sözü veriyorum. Neda Hocam, buyurunuz, söz sizin.
Teşekkür ederim Buğra Bey. Merhaba herkese. Bugün sizlerle kısaca görsel iletişim tasarımı nedir, görsel iletişim tasarımcısı kimdir ve biz bölüm olarak Yeditepe Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı bölümü olarak bu alanda neler yapıyoruz? Kısaca mezun öğrencimiz Mert ve aktif öğrencimiz İrem'le birlikte bunları kısaca size anlatmaya çalışacağız. Şimdi ben aşağı yukarı 18 seneye aşkın bir süredir bölümde hocayım ve son 5 senedir de bölüm başkanıyım. Dolayısıyla bölümümüz 2001 senesinde kurulmuş bir bölümdür ve 20 senelik neredeyse bu perspektifine tanık olmuş bir hocayım. Dolayısıyla hep öğrencilerin, aday öğrencilerin merak ettiği bir şey oluyor. Bazen böyle görsel iletişim tasarımı ile ilgili kafalarında bir karışıklık oluyor. Öncelikle çok kısa bir tanımla görsel iletişim tasarımı nedir'i ifade etmek istiyorum. Görsel iletişim tasarımı, iletişim kurmak için tasarım ve teknolojiyi birleştirme sürecidir. Daha da geniş bir anlamda ifade edecek olursam, yaratıcı ve kavramsal düşünceyi görsel bir dil içerisinde belirlenmiş olan hedef kitleye veya kullanıcıya aktarma sürecidir. Dolayısıyla bu perspektiften baktığımızda görsel iletişim tasarımcısı da tasarım bilgi ve becerisini, estetik algısını, yeri geldiğinde eleştirel yaklaşımını ve teknik becerisini kullanarak 2 veya 3 boyutlu hareketli görselleri, sesli içerikleri üreten kişidir. Şimdi bu noktadan baktığımızda görsel iletişim tasarımcısı bir anlamda teknoloji ile iç içe olmak zorunda olan birisidir. Çok iyi hakim olmalıdır teknolojiye ve iyi bir iletişimci de olmalıdır. Çünkü hedef kitleyi anlamalı, onunla empati kurmalı, onun nabzını tutmalı, beklentilerini, isteklerini, arzularını, ihtiyaçlarını algılayabilmeli ve bu ihtiyaçlara, arzu ve isteklerine yönelik içerik üretebilmelidir. Görsel içerikler üretebilmelidir. Bunun yanı sıra küresel pazardaki sorunları çözebilen, rekabetçi düşünebilen, sürdürülebilir projeler üretebilen bir 21. yüzyıl insanı olmalıdır görsel iletişim tasarımcısı.
Şimdi bu perspektiften baktığımızda biz de bu tanımları dolduran bir ders programı ve bir öğrenci profili yetiştirmeye çalışıyoruz bu 20 senelik serüvenimizin içerisinde. Ne yapıyoruz? Bölümümüzde İletişim Fakültesine yer aldığımız için ve iletişim becerilerinin çok önemli olması nedeniyle öncelikli olarak öğrencilerimize iletişimin temellerini öğretiyoruz. Görsel iletişimin temellerini, temel çizim, dijital tasarım gibi derslerle ilk 2 sene temel dersler veriyoruz. Öğrencilerimize sonrasında 2 boyutlu tasarım, 3 boyutlu tasarım, modelleme, sonrasında video yapımı, oyun tasarımı, etkileşimli tasarım gibi dersleri giriş, gelişme ve seçmeli derslerle belirliyoruz. Ve 3. sınıftan itibaren de ağırlıklı olarak öğrencilerimizi uygulamalı derslere yönlendiriyoruz. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Ders programımızın çerçevesinde teorik dersler, uygulamalı dersler ve bu uygulamalarını hayata geçirebilecekleri proje dersleri ve atölye çalışmaları yer alıyor. Burada şunu söyleyebilirim. Gene ders programı ile alakalı olarak bir fikrin oluşturulma, tasarlanma ve planlanma aşamasına yönelik kuramsal dersler yer alıyor. Yaratılma ve görselleştirme süreçlerine dair uygulama dersleri yer alıyor ve bu üretimlerini bir kavram çerçevesinde somut hale getirebilecekleri proje dersleri yer alıyor. Proje dersleri çoğunlukla 3. ve 4. sınıfta yer almakta. Şimdi son 4 senedir ders programımıza kattığımız ve çok önemsediğimiz bir oluşum var. O da staj. Normalde bilirsiniz staj böyle 21 gün ve yazın yapılır. Fakat biz bunu 2 katına, yani 42 iş gününe çıkarıp dönem içine aldık ve haftanın 3 günü öğrencilerimize bizlerin belirlediği veya kendilerinin yapmak isteyip de talep ettikleri yerlerde staj imkanı tanıyoruz. Ve öğrencilerimiz haftanın 3 günü staja gidiyorlar. Bu onlara çok büyük bir deneyim kazandırıyor, sektörle yakın temas içerisinde olmalarını sağlıyor, mesleki deneyim elde ediyorlar, mekan tanıyorlar ve ileride yapacakları meslekleri seçmelerinde çok büyük bir artı oluşturuyor. Bunun dışında bölümümüzde çok önemsediğimiz ve rektörlük tarafından da desteklenen çift anadal ve yan dal imkanlarımız var. Şimdi burada şöyle güzel bir esneklik var öğrencilerimize sunduğumuz. Bir öğrenci gelsin desin ki ben şu bölümde çift anadal yan dal yapmak istiyorum. Biz hemen protokolümüz yoksa bile, bir anlaşmamız yoksa bile otomatikman tek bir öğrencinin talebi doğrultusunda dahi gidip o bölümle iletişime geçip protokol imzalıyoruz ve öğrencimizin o talep etmiş olduğu bölümümüzle alakasız gibi görünse de o bölümle çift anadal, yan dal yapma imkanını temin ediyoruz. Mesela örnek vereyim, felsefe, grafik tasarımı, iç mimarlık, kentsel tasarım ve peyzaj mimarlığı, mimarlık, plastik sanatlar. Fakültemizin içerisindeki bölümlerde zaten otomatikman protokolümüz var. Ama mesela son olarak değişik bir şey söyleyeyim, bir bölüm söyleyeyim. Rus dili ve edebiyatı. Hani çok değişik bir <laughs> bölüm gibi gelebilir ama oradan gelen bir talebi bile biz onayladık, protokol imzaladık ve öğrencimize bizde eğitim almasını sağlayacak şekilde bir olanak sunduk. Şimdi bunun dışında Erasmus şeyimiz var, imkanımız var. Bu Erasmus programı çerçevesinde öğrencilerimize Almanya, Hollanda, Finlandiya, İtalya, Polonya, Yunanistan gibi Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde bir dönemliğine eğitim almalarını sağlayacak şekilde olanak tanıyoruz. Elbette maalesef son bir senelik süreçte pandemi sürecine bağlı olarak bu gidiş ve gelişler durduruldu. Ancak elbette pandemi bitecek ve öğrencilerimiz de gene istedikleri gibi hem yurt dışından öğrenci kabul etmeye devam edeceğiz hem de öğrencilerimizi yollayacağız. Şimdi şey dedim, bölümümüz dedim çok aktif bir bölüm, çok teknolojiyle iç içe bir bölüm. Dolayısıyla bizim bölümümüzde teknolojik altyapı çok önemli. Yani öğrencinin tecrübe kazanabilmesi ve dersleri daha iyi, uygulamayı daha iyi kavrayabilmesi için teknik donanıma ihtiyacı var. Dolayısıyla bizim üniversitemiz ve bölümümüz bu anlamda çok donanımlı, laboratuvarlarımız çok geniş, sayıca fazla, tabletlerimizden, animasyon çizim tabletlerinden kameralara, bilgisayar laboratuvarlarından aklınıza gelebilecek görsel iletişim tasarımının gerektirdiği her türlü teknik donanımı barındıran bir bölüm olarak ön plana çıktığımızı düşünüyorum. Bunun dışında tecrübe çok önemli bizim bölümümüzde. Şöyle ki, yani öğrencilerin deneyim kazanması, sektörle ilgili bilgiye sahip olabilmesi için mezun olmadan mesleki deneyim elde etmeleri gerekiyor. Biz bunu sağlamak amacıyla bölümümüzde bir oluşum kurduk. Bunun adı Atölye Root. Hatta ismini dahi öğrencilerimiz belirlediler. Bu Atölye Root ajans mantığında çalışan ve kendi içerisinde bu görsel iletişim tasarımını size söylediğim etkileşimli tasarım, oyun tasarımı, animasyon tasarımı ve video kırılımlarını içinde barındıran bir ekip işi, bir ajans.
Burada öğrenciler gönüllülük esasına dayalı olarak bu ekiplerin içerisine dahil oluyorlar. İleride hangi alanda çalışmak istiyorlarsa biz hocalar olarak ne yapıyoruz? Onlara dışarıdan ya üniversite içerisinden ya da üniversitenin dışından briefler buluyoruz. Yani müşteri buluyoruz kısaca tırnak içerisinde. Bu müşterilerin brieflerini alıp öğrencileri, Atölye Route'daki öğrencilere veriyoruz ve diyoruz ki hadi bakalım bu brief üzerinden yapın. Mesela üniversite için yapmış olduğumuz işleri bir iki örnek vereceğim ama şu anki aktif öğrencimiz mutlaka İrem ona değinecektir detaylı olarak. Mesela şöyle bir iş yaptık geçen sene. Ekonomi bölümüne 8 Mart Kadınlar Günü'nde bize brief verdiler. Biz şunları şunları anlatmak istiyoruz dediler. Hemen bizim ekip başladı çalışmaya ve afişler tasarlandı. Ondan evvel mesela Eczacılık Fakültesi bir öğrencisi mezuniyet projesi için prospektüsler, ilaç prospektüslerini biliyorsunuz çok uzun yazar ya böyle şeyler, yazılar çok uzundur. Dediler ki biz bunu görselleştirmek istiyoruz. Yani yan etkileri, ilaçların yan etkilerini görselleştirerek anlatalım. Ve öğrencimiz mesela, o öğrencimizin adı da Mert'ti, o da mezun oldu. Şimdi Almanya'da bu arada, Almanya'da yüksek lisans yapıyor. O mesela bir illüstratif bir karakter tasarladı, isim koydu ona ve bütün prospektüslerin yan etkilerini görsellerle gösterdi. Pano pano, 10 tane pano yaptı. Örneğin bu. Bu üniversite işi için yaptığımız işler. Bir de üniversiteden aynı şekilde brief alıp öğrencilere verdiğimiz ve öğrencilerin gerçekleştirdiği, kurumsal kimlik oluşturduğu örnekler oldu. Şimdi buradaki bu Atölye Route'un amacı ne? Önemli olan öğrencilerimizin daha mezun olmadan tecrübe kazanmaları, ajans mantığı, ajans nasıl çalışır bunu deneyimlemeleri, sorunlarla karşılaşmaları, o sorunları çözmeye çalışmaları vesaire. Amacımız o Atölye Route çerçevesinde yapmaya çalıştığımız şey bu. Onun dışında bölüm olarak çok faal bir bölümümüz. Yani gene pandemi elbette ki bir sekte vurdu ama hani bunu her şeyimizi online'a taşıdık bu süreçte. Mesela etkinlikler. Etkinlik olarak tasarımda güz buluşmaları, bahar buluşmaları adı altında seminer ve workshop etkinliği düzenliyoruz her dönem. Bir hafta boyunca 5 gün, bir haftada 5 gün, 5 alanla ilgili, bizim sektörümüzle ilgili, sektörde yer alan profesyonelleri davet edip onların seminer ve workshop vermesini sağlıyoruz. Bu sayede mesela öğrencilerimiz bazen staj buluyorlar, bazen iş buluyorlar, bazen çok önemli bilgilere ulaşıyorlar. Bir de sene sonu öğrenci sergimiz var. Her sene Mayıs ayının ilk haftasında Öğrencilerimizin tamamen kendilerinin temayı belirledikleri, bazen bu tema mesela o sene bir Bienal varsa Bienal'in temasıyla paralel olarak oluşturulan bir tema oluyor. Öğrenci inisiyatifiyle yapılan, öğrencinin temasını belirlediği, bütün işlerini öğrencilerin organize ettiği, bizim sadece destek olduğumuz, yani teknik destek verdiğimiz bir süreç oluyor. Bunu da genelde Ocak'ta başlatıp Mayıs'a kadar sürüyor. İş üretiyorlar. 2 boyutlu, 3 boyutlu videolar, etkileşimli tasarım işleri üretiyorlar. Mesela işte antre yaptık, beyond yaptık, genderless yaptık. Bütün bu sergilerde öğrenciler işlerini sergileyerek bir aslında aidiyet duygusu da kazanıyorlar deneyimin yanı sıra. Bunun dışında alanımız multidisipliner bir alan. Bu multidisiplinerlik içerisinde bizim için oyun tasarımı çok önemli ve biz üniversitemizin içerisinde yer alan bölümlerle de işbirliğine giriyoruz. Mesela bunlardan bir tanesi bilgisayar mühendisliği. Üniversitemizde yer alan bilgisayar mühendisliği ile biz bir protokol imzaladık. Bu çerçevede onların bir dersiyle kendi oyun tasarımı geliştirme dersimizi birleştirdik. Bu derste öğrenciler ekipler kuruyorlar. Aşağı yukarı hep 10 kişi, 10 ekip oluyor, 8'er kişiden 80 öğrenci, iki sınıf birleşiyor ve bizim öğrencilerimiz oyunları tasarlıyorlar. O öğrenciler de, bilgisayar mühendisliği öğrencileri de kodlarını yazıyor. Bu da öğrencilerimizi multidisipliner çalışmayı, farklı disiplinlerde yer alan öğrencilerin insanları nasıl düşündüğünü, nasıl çalıştığını, o süreçleri yetiştirme, yani hani çok büyük farklılıklar var. O farklılıkları yaşayarak, deneyimleyerek görüyorlar. Bunun dışında benim aklıma gelen diğer sözü birazcık da öğrencilerimize bırakmak istiyorum ama eklemek istediğim başka bir şey var. O da kampüsümüz. Yani İstanbul gibi büyük bir şehrin, bir metropolün içerisinde hakikaten bizler muhteşem bir kampüsün içerisinde yaşıyoruz. Şöyle ki, yani en basitinden bitki örtüsünden size bahsedeyim. Mesela Japon akça ağacından ladinlere, leylandilerden süs eriklerine kadar ki daha sayamayacağım kadar çok çeşitte ve güzellikte bitkilerin bulunduğu, oksijeni içinize çektiğiniz, bunun dışında ormanın içerisinde, bunun dışında spor imkanlarının sağlandığı, kapalı açık yüzme havuzundan tutun da efendim tenis kortlarına kadar, yer alan geniş yelpazede spor imkanlarının sunulduğu, efendim sosyalleşme alanlarının yer aldığı muhteşem bir kampüsün içerisinde yer alıyoruz. Dolayısıyla hani açık söylemek biraz kişisel olacak ama her gelme Allah'ım ne kadar muhteşem bir yere geldim diye hakikaten üniversitemi çok sevdiğimi bireysel olarak söylemek isterim ve daha fazla konuşmadan sözü gençlere bırakalım diyorum.
Profesör Doktor Neda Üçer'e çok teşekkür ediyorum. Şimdi sözü 2019-2020 mezunumuz Mert Akıncı'ya veriyorum. Mert, söz senin.
Merhabalar ilk olarak. Ben Mert Akıncı. Bahsettiğiniz gibi 2020 mezunuyum. 2020 mezuniyetinden önce biraz daha eskiye gidip kendi hikayemden biraz bahsetmek isterim. 2014 girişliyim ben. O yıllarda tercih dönemi beni üniversite sınavından daha çok geren bir dönemdi. Ancak ne mutlu bana ki Neda Hocam'ın demin bahsettiği o kampüsü gelip görme imkanım oldu tercih etmeden önce. Bu çok büyük bir etkendi seçmemde. Daha sonrasında ders programı ve akademik kadroyu bölümün internet sitesinden incelemiştim. Hala incelenebilir. Bu ders programını gördükten sonra birden çok alana hakim olabileceğim bir bölüm seçmek istedim. O nedenle burayı seçtim. Daha sonrasında bu yine Neda Hocam'ın bahsettiği 2016 Antre, sonrasında Beyond ve Gender'ı sergilerin hepsinde birebir çalışma imkanım oldu. Ve bu çalışma imkanı o aidiyet duygusunu gerçekten çok fazla aşıladı bana. Bu sergilerde beni en çok etkileyen şey şu, bizim bölümümüzde bir öğrencinin sevdiği bir alan oluyor. Kiminin fotoğraf oluyor, kiminin tasarım oluyor, kiminin çizim oluyor. Bu ilgi alanlarından olan arkadaşlarımla birlikte çalışarak onların dilinden anlama imkanı daha çok sağlamış oldum. Daha sonrasında bu orada öğrendiğim bilgilerle, yani o farklı insanların farklı karakterlerini tanıma imkanıyla staja gittim, bölümün zorunlu stajına. Ben stajımı kendi kişisel tercihim olan bir sendikada yaptım. Sosyal medya sorumlusuydum orada. Çok hareketli bir staj geçirdim. Ankara'ya gitme şansım oldu. Staj içindeyken çekim için ve şunu fark ettim. Günümüzde en küçük işletmeden işte orta işletmeye hepsinin bir sosyal medya ihtiyacı olacak ve mezun arkadaşlarımızın bunlara yönelme şansı çok yüksek. Daha sonrasında staj bitti, mezuniyet projesi kısmına geldim. Burada en önemli şey sevgili Neda Hocam'ın kapısının her zaman gerçekten açık olması. Çünkü bir şey talep etmekten öğrenci genelde çekiniyor. Biz de çok çekinirdik. Hocam şöyle bir fikrimiz var, yapabilir miyiz? Sorusunu sormak bile, hani onun yapılabilitesinden yerine o sormanın verdiği gerginlikle öğrenciyi geren bir süreçtir. Bu konuda gayet rahat ve çok fazla imkana sahip oldum. Ondan sonra dedim ki ben seviyorum, bölümümü seviyorum. Yani buradaki bütün alanları seviyorum. Bu farklı düşünen insanlarla birlikte çalışmayı seviyorum. Peki yüksek lisans yapayım. Hani bu alanda biraz daha uzmanlaşayım. Sonrasında yüksek lisansa başladım. Şu anda aktif yüksek lisans öğrencisiyim. Şu an 2 dönemi geçirdim ve gerçekten çok fayda sağladı bana. Önümüzdeki yıl tez yazacağım ve hani iyi ki devam etmişim diyorum. Onun dışında bu teknik donanım kısmına biraz daha değinmek istiyorum. Bölümde benim kişisel olarak en sevdiğim şey birçok elementi, birçok aleti yani bilgisayardan, işte programlardan yeterince öğrenebilmek ve bunları dersler dışında da ulaşıp kullanabilmekti benim kişisel olarak en çok sevdiğim şey. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Mert, bir soru yöneltmek istiyorum sana izninle. Nasıl öğrenciler bu bölümü tercih etmeli? Nasıl özelliklere sahip olan öğrenciler ya da adaylar bu bölümü tercih etmeli?
Ben biraz bölümü yani artık 2014'te daha fütüristikti. Şu an biraz daha gündem oldu ama geleceğe yönelik düşünen, görsel ve ben farklı görüyorum, burada farklı bir renk kullanılmış diyen öğrencilerin tercih etmesini tavsiye edebilirim. Çünkü gelecek bizden işte hani İsveç çakısı olmamızı bekliyor, İsviçre çakısı olmamızı bekliyor. Hani birçok elementi kullanmamızı bekliyor. Ben bu elementlerin hepsini kullanmak istiyorum diyen öğrencilere bu bölümü tavsiye edebilirim.
Mert Akıncı'ya çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de son olarak 3. sınıf öğrencimiz İrem Özkan'a veriyorum sözü. İrem, söz senin.
Teşekkür ederim ve merhabalar. Öncelikle ben neden bu bölümü seçtiğimi anlatayım. Ben bu bölümü seçtim çünkü bir insanın yaratıcılığını ön plana çıkarabildiği ve aynı zamanda bunu birçok elementle birleştirebildiği bir bölüm ki birçok alana çünkü şey yapabiliyorsunuz, el atabiliyorsunuz ve bu çok güzel bir şey. Onun dışında benim bu okulu seçmemdeki en büyük sebep kolektif bir bölüm olması. Ki Neda Hocam'ın da daha demin bahsettiği gibi birçok bölümle iç içe ve iş yapıyoruz. Aynı zamanda bize hem farklı insanı tanımamıza imkan sağlıyor, aynı zamanda bizi de geliştiriyor kişisel anlamda. Ve Atölye Root adında yine Neda Hocam'ın bahsettiği gibi bir oluşumumuz var. Bu oluşum benim bu okuldaki en büyük gelişimim diyebilirim. Çünkü birçok sergi içinde bulundum. Genderless olsun, 2019 yılında Genderless adında bir sergi yapmıştık. Ve hani konusundan bütün şey, kendi içindeki detaylarına kadar her şeyi öğrencilerin belirlediği bir şeydi. Sağ olsun ki hocalarımız da bize bu konuda her şeyi bıraktı, bize güvendiler ve çok güzel bir okul tarafından da beğenilen sergi ortaya çıkarttık. Onun dışında halihazırda şu an içinde bulunduğum bilgisayar mühendisleriyle çalıştığımız Game Design Studio dersimiz adı altında bir tasarım oluşturuyoruz. Onun dışında ben kişisel olarak Bilişim Kulübü için çıkarttığımız bir dergi vardı. Bilişim Kulübü'nün çıkarttığı, bizim de bütün görsellerini yaptığımız bir dergi. Uzun bir süre boyunca orada çalıştım. Hala da yine danışmanlık yapıyorum denebilir. Bana bazen onunla ilgili şeyler soruluyor. Ben de ona göre kendi tecrübelerimi, edindiğim tecrübelerimi arkadaşlarıma yardımcı olmak için kullanıyorum. Onun dışında yine ekonomi bölümü için çalıştığımız sergide de yer aldım. Atölye Root'un en güzel yönlerinden biri bütün bölüm, yani bölümdeki bütün öğrencileri birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar herkesi bir çatı altında toplanması. Hani ben mesela Mert'le de bu sayede tanışmıştım ve hala bir ona iş paslayabiliyorum ya da o bana aynı şekilde iş paslayabiliyor. Böyle güzel bir şey oluşturması. Ben şanslıyım ki birinci sınıftan beri kendi isteğim doğrultusunda çalışmalarda bulunabiliyorum. Böyle düşününce yani en güzel tarafı bu bölümün bu olması gerekiyor bence. Onun dışında sanırım böyle benim için.
İrem, sana da bir soru sormak istiyorum. Mert'e sorduğumun benzerini. Kariyer olarak hedeflerin nedir? Yani 4. sınıf bittikten sonra sen de Mert gibi yüksek lisans mı yapmak istiyorsun? Yoksa Neda hocamızın belirttiği gibi ajanslarda mı görev almak istiyorsun? Senin kariyer olarak hedeflerin nedir?
Benim kariyer olarak hedeflerim, öncelikle ben zaten atölyemizde çalışırken Atölye Route'da kendimi buldum diyebilirim yani. Önce tasarımla başladım ama daha sonrasında videoya yöneldim, fotoğraf denedim. Ancak benim alanımın ben video editi, yani post production olduğunu düşünüyorum. Ve o yönde bir ajansta çalışmayı tabii ki istiyorum. Hani şu anda mesela yazın stajım var. Stajdan sonra yine 4. sınıfta bitince ben öncelikle belli bir süre bir ajansta çalışıp daha sonrasında eğer ki tabii okulda kabul ederse yüksek lisans için tekrar okula dönmeyi düşünüyorum. Böyle bir düşüncem var kariyer alanında.
Peki İrem, sana da çok teşekkür ediyoruz o zaman. İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarım Bölüm Başkanımız Sayın Profesör Doktor Neda Üçer, 2019-2020 mezunumuz Mert Akıncı ve 3. sınıf öğrencimiz İrem Özkan. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görsel İletişim Tasarımı bölüm tanıtımı yayınını bitiriyorum. İyi günler.